<clears throat> Evet, nasıl ya? Başlıyorum.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Oğlum ben böyle bir şey yayıncılık hayatımda görmedim ya.
Sensizlik erimiyordu bu bedenim. Sen gittikten sonra.
Hiç sıkıntı değil abi. Bak ben sana kaç vermişim, sen bana ne veriyorsun ya, anladın mı? Bunlar hiç sorun değil. Bunlar aramızda halledebileceğimiz şeyler. Ama senin bu yaptığın şey amına kodumun oğlu.
I'll do it myself.
Bu ne? Aa, bugün şey çıktı lan. Harry'nin 20. yıl Hogwarts Potter.
Baya kötüymüş abi.
HBO Max.
Çok kötüydü abi.
Nasıl? Neyi kötüydü oğlum?
Abi.
Ne bekliyordunuz ki amına koyayım zaten? Öyle bir şey, sohbet, muhabbet. Eskileri yad etme şeyiydi. Beklentin neydi yani?
Abi
Ben yeni film sanıyordum.
Ya o kadar değil de.
<laughs> Ne zannediyordun? Dedik. Senin sesine ne oldu?
Ali.
Bu ne oğlum?
Anlat bakayım.
Hah, mikrofonu değiştirdim. Şey abi işte belli başlı sahneleri, filmlerin bütün sahnelerini yorumluyorlar. Hani insan bir böyle backseat'ten daha fazla bir sahne merak ediyor. İçeride ne dönmüş. Onları falan çok şey yapmadılar.
Kaç yaşına gelmiş oğlum adamlar, ne yapacaklardı ya?
Olsun abi yani ama bunun makarası bu.
An Şahin, içimden geldi bir şey istemiyorum, güzel yayın. Çok teşekkür ederim abi. O senin güzelliğin. Hoş geldin. Nisa Kaya 19 aydır Sevkiz. Bir girdim. 19. ayın kutlu olsun. Devam. Eyvah! <laughs> Patladım. Siktir.
En uzun, en uzun benimki oldu. En uzun benimki. Benimki en küçüğü. Benimki en uzun. En uzun benim.
Oğlum bunu nasıl yapıyorlar? Ne olur biz de yapalım lan Şizo. Bunun olayı ışık galiba. Böyle bir ya çünkü ellerinde dikey bir ışık oluyor ya da böyle tekli ışıklar oluyor. Bende bir sürü var, hue'lar falan var. Mesela ben yapabiliyor muyum yani direkt? Bütün olayı ışık çünkü prodüksiyon. Bunun başka bir şey yok. Arkaya green screen'e geçmiş. Kat atıyorlar sürekli. Sen beceremezsin. Sleepy 54. ayın kutlu olsun.
Var. Asabınız bozulabilir. Ben okumayayım hocam.
Ne demiş? Ananı.
Ne?
Hello. Ananı.
Oğlum bu ne?
Hello.
Abi dronların yarışları falan oluyor, manyak.
Ya yapmadık mı? Almadık mı? Yarıştırmadık mı?
Yok abi ya.
En son Beyblade aldık.
Beyblade yapacağız bu arada.
Bakayım.
Beyblade yapacağız. Beyblade yapacağız. Onu şimdiden böyle bir araştırmak lazım. Satın almayı. Hepimizin aynı yerden satın alması lazım.
Abi metal serbest mi?
Eşit olması lazım. Hepimizin aynı yerden satın alması lazım diyorum.
Tamam.
Aynı yani.
Yerden dedik. Aynı cinsten demedik.
Aynı cins yani amına koyayım. Çünkü eşitlik olsun da.
tamam abi, Amma koy.
Deniz Inc. Anasını sikmişti sakallarımı ya.
Yemekhane yemek kombinim tişörtüm de var.
TikTok çekme kombinim. Üstüm şeyim de var.
<laughs> O göt dönülecek. Onunu sikeyim. Oğlum ne yaptı eleman amına koyayım?
Halı sahaya yaz Ferit.
Bro İstanbul'da olsan yazacağım seni halı sahaya da.
Ah lan!
Halı sahaları da tekrar başlatmak lazım ya. Cyber oynayacak mı lan? Oynayabiliyor musun? Becerebiliyor musun?
Abi manyak sağ bekim.
Ha siktir sen ne anlarsın toptan.
Sağ bek mi?
Görsen bomba sanar ama.
Bir dakika bakalım bir daha. İnceleyelim.
No, we ain't giving no hope. I ain't Romeo and I'll hold. Making a party, chocolate Barbie, waiting on me
Çok iyi. Bu ne abi?
Onun sikeyim.
Amına koyayım, aparkata kes. Oha, çok iyi yapmış.
I swear I just saw a little kid smiling at me. I was going crazy, right? Well, <laughs> I don't know if you can see the kid.
Ne?
Çakmak lan.
Yok ki.
Ne?
Aha.
Arka. İki arka.
Karnın durumu daha kötüymüş lan.
Araba videoları yerine bunlar mı artık? Pop atarlar.
What are we driving?
Siktir lan Burak, bir Tokyo Drift mi izledik ya? Tekrar.
Sarar ya.
Harbi sarar ha.
Onunu sikeyim sarar.
Bayağıdır izlemiyorum ben. Aa, Prime Video'da var mı? Prime Video'da vardı galiba.
Bakayım.
Galiba.
Vardı da hepsi yoktu abi. Bakayım yine.
Tokyo Drift yok muydu acaba? Vardı ya. Hatta Rauf abi açmıştı galiba.
Bir dakika.
Vardı Tokyo Drift.
Prime. Eğer varsa beraber izleyebiliriz chat.
Selam abi.
Selam abi.
Selam abi.
Tokyo Drift. Hani ya?
Ha, kaldırılmış.
Ya. Ya. Vardı. Ne oldu? Niye kaldırıldı?
Evet, vardı.
Of ya. Oğlum çoğu şey kaldırılıyor buradan da ya. Geliyor kaldırılıyor, geliyor kaldırılıyor. VPN açınca geliyor mu?
O nasıl iş? Nasıl olacak?
Oğlum o nasıl olacak amına koyayım? Ya Twitch'i nasıl kandıracağız ya? Amerika'dayız diye nasıl kandıracağız amına koyayım?
Abi şimdi şöyle Riddick başlıyor.
<laughs> Bana VPN indiriyor değil mi? Dukax 22. ayın kutlu olsun. Chris 15 aydır. Çok teşekkür ederim. Siktir LOL mü bugün?
Aha
İnik.
Burak.
İnik. İnik.
LOL'ümüz var bugün ya.
Lütfen lütfen lütfen.
Ben yeni mousepad aldım ya. Bununla bir Valo kayar ha.
Ya hayır ya.
Abi doğrusu bu kimdi bu arada hani?
You're in Turkey without saying you're in Turkey.
Şu şarkının olduğu editler çok iyi oldu. Ne bu bir dakika Turkey Murkey? Türkiye'de olduğunu söylemeden Türkiye'de olduğunu söyle.
Nasıl
Kız kız suyu kız. Ne? Bu ne? Orada çarpıyor.
Abi dondu ya.
Efendim? Cyber?
Bir dondu orada. Bir daha geri alabilir misin abi?
<laughs> Almam. Ananı sikeyim.
Senin
İnternete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam et.
Oy.
The best Christmas gift.
What are you doing?
Jarvis, open the mask.
Oğlum çok iyi çok iyi. Oğlum bunlar bir yerde satılıyor mu amına koyayım? Her yerde görüyorum artık videolarda ya. Var mı bir satış linki falan? Riddick bulursun sen.
Hemen bakıyorum abi.
Alak amına koyayım ya.
Her gördüğünü istiyorsun artık abi.
Bundan.
Ama influencer tabii.
Hayır, bu ne biliyor musun?
Ney?
Orta yaş krizi kanka bu. Ben
Ananın amının krizi. Orospu çocuğu.
Ama bunu hak ettim.
Bunu nasıl yaşa bağladı? Gerizekalı piç kurusu. Iron Man maskesi amına koyayım.
Hayır, öyle abi, Orta yaş krizi bu. Kimse kusura bakmasın. Chat yanlış mıyım? Orta yaş krizi böyle olur.
Aptal ya.
O istersin böyle her
Ya aramızda kaç yaş farkı var Burak? Kaçlısın sen? 96 değil mi? 97 değil mi? Ben de 93'lüyüm. 4 yaş var aramızda amına koyayım. Sanarsın 10 yaş var ya.
Ama 4 yaş 4 yaştır abi. Sen benden 4 yaş daha Erken olacaksın.
AliExpress mi?
Attım abi link.
377 dolar lan.
Hiçbir şey.
Onu sikeyim.
Buldum bu arada.
Hiçbir şey harbiden ya.
Hello, Jarvis.
Jarvis. <laughs> Jarvis. Bu şey cyber mı çıkıyor? Cyber çıkıyor değil mi içinden?
Hello, Jarvis.
Abi komik değil.
Hello Jarvis.
启动战斗模式，贾维斯。启动战斗模式。
Hani açılmıyor.
解除战斗模式。打开头盔。
Ondan ne ses var ya?
Bundan ya, bundan, bundan, bundan lan lütfen lan. 60 santim.
Hemen hemen.
Hemen hemen.
Tahmini teslimat 9 Ocak. Oğlum çabuk da geliyor ha. Şöyle bir atayım ekrana. Yan ekrana. <clears throat> Senin kafa sığar mı?
Sığmazsa bana.
Invader Samurai 18. ayın kutlu olsun. Tue Simano 13 aydır. Mutsuz Pudding 15 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Thank you.
Salak çocuğu. Benim gerizekalı.
Çinci abi nasıl açacaksın? Vardır onun player'ı ya. Olmadı öğreniriz abi açmayı. Çince.
Bu şimdi bir düşün bakalım ya. Bir denizleri düşün bakalım. Dağların içinden geliyor böyle. Doğal kaynak suyu orası. O aşağı doğru iniyor. Denizle birleşiyor ama ha. Hemen ama o
Spider-Man'miş amına koyayım ya. Overrated bir örümcek amına koyayım. Ananı satayım.
With an emo chick
Lamborghini de oradayım.
They don't know the truth.
G Damla çok teşekkür ederim 300 için.
Ya benim anneannem cidden hepinizin anneannesiymiş gibi hissediyorum artık.
Rest in peace.
Bu hayattaki belki de her şeyden çok seviyorum.
Allah rahmet eylesin. Huzur içinde yatsın.